Bebekleriyle oynuyormuş güzel güzel. Aferin kızıma benim. Cici kızım ama düşeceksin oradan anneciğim, inmen lazım. Dikkat et. Hadi bebeğim in. Papıt adam girmiş içeriye, evimizde geziniyor. Minel'e söylemem lazım. Uyarmam lazım onu hemen. Minel, papıt adam evimize girmiş biliyor musun? Ne yapacağız? Dikkatli olmamız lazım. Ses çıkartmadan dur orada, tamam mı? Sessiz sessiz. Buraya gel ortaya, buraya yanıma gel. Burada bekle. Burada bekle anneciğim. <gasps> İnanmıyorum, bayıldı kızım. Papıt adam ne yaptın Minel'e? Neden bayılttın Minel'i? Neden bayılttın Minel'i? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun battaniyeyle? Ne yapıyorsun dedim sana, bırak şu battaniyeyi. Bırak hemen, bırak. Kızımı da kaçamıyor. <gasps> Bırakman lazım onu. Çabuk bırak. Çabuk. Bırak kızımı. Battaniyeye sarıyor. Ne yapacaksın? Kaçırıyor musun? Kaçıramazsın kızımı. Bırak dedim sana hemen. Bırak dedim sana. Bırak. Bırak. Bırak kızımı. Bırak. Bırak kızımı. Bırak. Bırakacaksın. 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 Bırak çocuğumu. Ver çocuğumu bana. Ver çocuğumu. Çabuk bırak. Çabuk. Bırakman lazım. Kaç annem. Kaç. Git çabuk buradan. Git çabuk. Git evimizden. Kapat Minel kapıyı hemen. Koş kapat hemen. Kapat anneciğim. Kapat.